Selamlar. Öncelikle olayı anlatayım. Şimdi benim yakın arkadaşım Fatih'in kızı oluyor ve adını Ceylin Ada koyuyorlar. Benim hep hayalimdi ileride bir kızım olursa adını Ada koymaktı. Şimdi dedim siz o kızın adını Ada koyduysanız o kız artık benim vaftiz kızım dedim. Fatih'le anlaştık. <laughs> Böyle şakalaşma makalaşma derken diyalog oldu. Şimdi de beni aradı ve dedi ki vaftiz kızının beşiği geldi. Hadi gel onu kuracağız, onu taşıyacağız. Ondan sonraki günlerde ise şifonyer, dolap vesaire gibi ürünler gelecek ve onları kuracağız. O yüzden şimdi hadi gidelim Fatih yanına ve beşiği taşıyalım. Bu adam şimdi benim vaftiz kızımın babası mı? <laughs>
Uyuyordum ya.
Uyuyordum diyor. Şimdi senden bir şey isteyeceğim. Evet, bunu saracaksın. Ya bir şey soracağım gerçekten mi?
Ciddiyim ben bundan sonra.
Bak şimdi ondan sar bir tur. Onun üstünden geçir. O yapacak.
Gelmiyor mu?
Tamam, bundan sonra bana sar kanka.
Ha. Helal olsun oyunu.
Ben bileğimi sakatladım da arkadaşlar.
Bana bak şöyle. Altına üzerine şey koyarsın. Only. Ne kadar?
Güldürme. Tamam.
Dur kesem dur.
Hallettim işte bak. Bak.
Keseyim mi?
Çok kalın bağladık ya. Neyse. Şimdi iş yapacağız bir sürü. Tamam, olduğu kadar. Şimdi vaftiz kızımın beşiğini almaya gidelim. Bu burada kalsın çünkü ben çok seninle haşır neşir olacağım gibi duruyor. Geldik. Nereydi burası? Hürriyet üç nolu sokak. Az önce kuryeyim kuryeyim diye artistlik yapıyordu. üç nolu sokağı bulana kadar canımız çıktı. Şimdi Fatih Bey. Adam bizi engellemiş, açmıyor. <laughs>
Beyefendi açar mısınız kapıyı?
Sayın Mezmenler. Tık tık tık. Sayın Mezmenler. Sayın Cem Yılmaz.
Dur gel kapıya bak.
Açar mısınız kapıyı? Bu arada adam gerçekten az mı? Apartman adını söyledim sana, Kumsal Apartmanı diye.
Hayır, no on dokuz dedi. No on dokuz işte.
Kuryelik böyleymiş bu arada. Tek tek sokak isimlerine bakıyor ve apartman isimlerine bakıyormuş.
Mantarı konuşuyor.
Ben zannediyordum ki kuryelikte hani böyle kafasına update geliyor yol. Ve o adam böyle hani oraya gitmeden böyle bir ışık süzmesi oraya diyormuş ki oraya git.
Geliyor bu arada. Bu sürekli gittiğin yerlerde öyle oluyor ama ilk defa gittiğin yer.
Sürekli gittiğin yerde tabii evin adresini ararken haritalara mı bakıyorsun oğlum? Aynı muhabbet.
Abi aç.
<laughs> Abi aç. <laughs> Ya
Dur. Dur. Öbür kolumda gitmesin.
oğlum biz bu kadar yolu Allah ekber diyor.
Ali Keskin gibi. Sen Cuma'yı nasıl kıldın?
<laughs> Nasıl kızım? Sen niye Cuma'da yoktun kardeşim?
Ben Perşembe'lere gidiyorum.
<laughs>
Daha sakin.
Sen niye bunu bu kadar sıktın lan? Ka Bileğim ağrıyordu, kangren olacak.
<laughs>
Ama nasıl kolum büyümüş değil mi bak? Fatih Fatih. Bak ay, bak kameraya bak kameraya.
Buradan da görebiliyorum ben. Niye kameraya bakayım?
Kocaman olmuş kollarım. <laughs> Sıkamıyorum da ağrısından.
Sık.
<laughs> Sık. <laughs> Ya bir şey soracağım. Gerçekten biz buraya telefon açmadığı için mi geldik bu kadar?
Az önce.
Beşiğimiz buymuş. Ama o kadar büyük bir beşik ki sanki Fatih içinde uyuyacakmış gibi. <laughs> Ya bu ne yapıyor bu? Bu. Ya sen niye bunu ampute... Fatih buradan kaya kaya düşer miyim? Oğlum bu ne? Bu nasıl yapar lambası?
Bir de söyleyeceğim.
Geldim.
Sana kötü bir haberim var.
Ne oldu söyle bakayım.
Bizim apartmandakiler ağır eşya taşıma yasak. Asansör.
Ne? Ya yerim apartmanı sanki her dakika asansörde kamera var. Yürü.
Daha sonra kiracıymış.
Oğlum bileğime geldi lan. As. Ah.
Ben oraya çıkayım mı?
Yürü, çıktık çıktık işte.
Ya yemin ediyorum. İki tane borçlu arkadaşım var. Bir Ali Keskin, bir sen. Birinin kolu yok.
<laughs> Gerçekten bir şey söyleyeyim mi? Tamam kaldırdım. Devam. Bu tek gelir ya değil mi?
Bu şey galiba. Korumalıkları diye düşünüyorum. Çok sağ ol abla. Teşekkür ederim.
Oğlum. Korumalık için buna gerek yok.
Ben taşıyorum bunu.
Allah erkekten korusun kızını. Bizim taşıdığımız mallar burada şu an.
Bak kaç kilo be.
<laughs> Gel ya yürü git. Bak. Hayır ya bir şey olmaz ondan abartma. Ya, Fatih içerik üreticime hiç saygı göstermiyor. Bir alma bir saniye işimiz var ya. Biz burada video çekiyoruz değil mi Fatih? Merhaba vaftiz kızım.
Ben o zamanlar İstanbul'da oluyorum abi.
<laughs> Ya yürü git ya.
Şey tiradı yapıyorum. Sakin.
Aldık oğlum işte. Ya sen ben, ben, ben sen benim bunu sırtıma yükle tamam mı? Oğlum bu nasıl almak ya?
Tamam ben.
Fatih ne yapıyorsun sen?
Bırak yere. Dur dur ters oldu.
Aman <laughs> yürü.
Yürüyemiyorum.
Yürü yürü.
Kanka niye sola yatırıyorsun acaba?
Ya yürü şunu. Oğlum sen neredesin?
Dur Umut geliyor dur.
<laughs> Biz niye şey oynuyoruz şu an? Ah, bu iş neden şeye döndü?
Geç.
Ah nerede vah nerede döndü. Sen bana bakıyorsun ben sana bakıyorum. Yani her şeyi o kadar ortada bıraktı ki <laughs> ya Fatih. Yani şu an asansörde bir şey taşımak yasakmış.
Evet. Evet.
Hadi. <laughs> Ne haber yenge?
He, şey geçsene.
Hadi geç.
Geçtim.
Çıkar ayakkabını da yardım et hadi sen de. Aa.
Ya ayakkabı bahanem de benim ya. Yürüyün gidin ya.
Hadi be.
<laughs> Gelmiyorum.
Tamam ben sileceğim evi sen.
Ben şu an diyor ki sen bir bebek yerine kendine bir şey aldın.
Şu an biliyor musun sadece
Bu ne oğlum diyor, kaç metre bu?
amele gibi hissediyorum şu an kendimi.
Bu bu arada bizim şey kadar oluyor.
Kadar o.
Kadar oluyor işte.
bir doksan oluyormuş diyor. Benim kendi yatağım yani koltuğum bir seksen lan. Şu an aldığım koltuk.
bir doksan mı abi?
Salın mı lan?
<laughs> Yani ben de buna büyüyor değil mi?
Evet.
Odamda yer kaplamaz. <laughs>
Küçülüyor. Devam edebiliriz.
Al sen.
Kitabın kutusu aç açılırsa
Oğlum kedi onun anasını ağlatır, senin karın var ya seni öldürür. Ben sana söyleyeyim. Aa Fatih. Bu ne?
sizce kapıyı kapatalım mı? Hem kedi gelmemiş olur hem de cam açacağım mı?
Keşke diğer beşi.
Okey tamamdır. <laughs> Tamam. Kayıtta kayıtta gel kayıtta.
Çek beni çek beni çek.
<laughs>
Bir tane ayağında sıkıntı varmış, onu yap.
Alamadım. Sarı kulağımız da hazır.
Sarı kulağımız.
Evet.
<laughs> Güzel. Ve döşek bitti. Fatih son dokunuşunu yaparsa <laughs> Fatih oraya oturtamadı. <laughs>
Şunu biraz çeker misin?
Oturdun mu oraya sen?
Bir elin sesi olmaz, iki elin sesi olur.
Tamam, burası da oturdu.
Oturdu.
O biraz oturdu.
Tamam, tamam, tamam.
Tamam, bakın.
Sakin olun.
Döşek bu şekilde. Bakın uzayan uzayan bir döşekmiş de bunlar uzatmazlar. Uzatmak istedikleri zaman bu üç çıta bize doğru bakması lazım ama <laughs> ustamız maalesef bazı noktalarda yanlış hatalar yapmış.
Olsun.
Sıkıntı yok.
Genetik faktörü ortaya.
Herkesin bir hatası var. Mesela şurada bir kırık var çıtada. Nerede? Neredeydi orası? Ben nereye parçalamıştım? Buraya mı?
Arkada kalmış olabilir.
Şurada şey var.
Şuraya parçaladım aynen. Bizim beşik serüveni bitti. Biz gidiyoruz. Bay bay yenge. Kendine iyi bak. Fatih kaldı.
Kapı açık.
<laughs>
Artık dolap ve şifon yerde görüşmek üzere.
Evet, bu arada orada da keyif alırım. Bu çok keyifliydi bu arada. Biraz böyle zeka oyunu gibiydi ama
Evet.
bu kadar karışık bir şey görmedim yani. Özellikle bir kısım vardı. Hani vidayı ona takmak için önce suntaya oturtman gerekiyordu. Biz onu çözmemiş olsaydık şu an hala içeride lan bu buraya nasıl girecek falan.
Şey sıkıştırma şeyi işte değil mi?
Muhtemelen Patex Matex almıştık, vidaları yapıştırmıştık yani. <laughs> Neyse oldu. Bir şey soracağım. Bunlar hiç vaftiz kızımın... Kapat şunu. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız efendim?
Evet, beni yine bugün sabah sabah aldınız.
Evet.
Bu sefer ne kuruyoruz?
Dolap ve şifonyer.
Güzel. Gerçekten bu arada çok hızlı hareket ediyorsun ve benim içerik üreticiliğime hala saygı göstermiyorsun.
Abi video şöyle.
Bak vaftiz kızım, gelecekte bunu göreceksin.
Bu arada şeyin çok güzel, parfüm çok güzelmiş.
Bu şey parfüm, evet. Bu içine takıyorsun bunu. Mikrofonla uğraşmayalım. İçerikleri kaliteleştiriyoruz. Yoksa çok şişirti alır. Bak şöyle. Bak bu gibi, gördün mü? Hiç bozuntu vermiyor.
Evet. Evet, şu an mükemmel.
Şu an iki x'te bağlanmış durumda. Artık daha kaliteli bir ses kalitesiyle sizi şifonyer kurmaya götürüyoruz.
Evet.
Zannedersiniz ki ki ülke kuruyoruz. Ama orası da adanın bir ülkesi değil mi?
Ev boş.
Küçük ülkesi.
Benim küçük adam.
<laughs> Lan adayı ben kullanıyorum. Sen Celil'i kullanıyorsun.
Ne de?
Biz geldik. Şimdi kurulum kısmındayız. Ee, bu sefer yenge yok. Yenge duyma bunu ama sen olmadığı için çok daha rahat kuracağımıza inanıyorum. <laughs> Yani şu beşik kurarkenki katliam kısmı çok büyük bir felçti.
Kızımın şeyi nasıl? Havlusu.
Yani düşünün, o kısım yok bizde şu an, paylaşmayacağım. Çünkü o kısmı çekmeyi unutmuşuz. O kadar stres altında kalmışız ki ifade edilecek gibi değil. Şöyle şöyle bir açalım. Bir kendine gel bakalım. Güzel, aydınlandık. Biz bu arada pencereyi açamıyoruz. Neden? Bunların kedisi intihara çok meyilliymiş. Yani Allah beni kediye ne verip ne içiriyorlarsa.
Kanka sehpa getireyim onun için.
Tamam, halloldu Fatih. <clears throat> Şimdi bir kamera açısı ayarladım ama nasıl bir kamera açısı, nasıl görünüyor? Onun hakkında henüz ufak bir fikrim yok. Şimdi bakacağız. Gel bakalım. Ya saatle telefon bağlantı kurmuyor, delireceğim. Şu an okey. Şimdi biz bunları bıçakla açıyoruz. Bence bir yere koyulmuyor ama şuraya koyalım.
Bence bu koyulur dolabın arkasına falan.
<laughs> Bu bizim ilk tahtamız.
Şifonyer.
İçi sunta.
Tamam işte onların arkası, bunlar da ona giriyor.
Kanka alttakini niye alıyorsun ki? Bir tanesini ben, bir tanesini sen al işte. Sal onu bana.
Al bunu. Kanka daha fazla açmayalım.
Bunu bir kuralım. Bu ikisini.
Bunu bak şimdi bu arada ben ayrı dizdim.
Bu.
İlk kutudan çıkan bunlar, ikinci kutudan çıkan bunlar. Bunlar büyük ihtimal tek parça burası.
Emin misin? Bak bu dördünü ben buradan çıkardım.
Neyi? Sanmıyorum. Tamam o zaman burası ver.
Evet. Okey. Şimdi bizim bu ilk çıkardığımız parça şifonyer. O taraf dolap veya rafın, yani dolap altında bulunduğu şey o dolabın ekleri, tamam mı?
Değil.
Biz dolabın bir parçasını açtık, bir parçasını açmadık. Burası şifonyer, biz şifonyeri kuracağız şimdi değil mi?
Şimdi. Evet.
Bak şu an çok zekice bir hareket yapacağım.
Kanka.
Bunlar aşağıya bakacak. <laughs> Okey, şimdi birinci adım. Yan tablolara çekmece raylarını vidalayalım. Ardından bir numaralı alt tabloya önce iki numaralı yan tabloyu minifix sistemiyle yardımla monte ediniz. Yani bize ekstradan yine minifix sistemimiz var, haberin olsun. Ya bakın biz eyvallah taktık ama şöyle bir problem var. Yani nerede hata yaptığımızı tam çözemedim, bakın. Şu delik, yani biz bu deliğe oturttuğumuz zaman vidayı, şu arkadaki delik de alakasız bir şekilde solda kalıyor. Bakın. Biz de buraya ekstradan yeni bir delik açıp böyle bir kaydırma sistemi yapmaya çalıştık ama bunun sebebi ne olabilir? Saatlerdir anlamadık. Saatler demeyeyim de dakikalardır anlamadık. Fatih Bey, Fatih Bey.
Oo Şahan Bey.
<laughs> Niye böyle oldu ya? Fatih çorabına bak. Dedemin çorabına giymiş. Fatih.
Hı. Ayaklarım üşüyor.
Az önce bir aydınlanma yaşadık. Şimdi biz bunları <laughs> gerçekten bak bunların üzerinde adımlar yazılmış bir iki üç diye.
Kızım bir iki ay daha geç gelirsen yapacağız.
Biz bunların üzerindeki yazıları okumadan buradaki üç dört yazılarını görmemişiz ve bu yüzden random bir şekilde kendi kafamıza göre hangisi doğru olduğunu inanıyorsak öyle takmaya çalışıyormuşuz.
Tamam bu bir.
Değil mi Fatih Bey?
Evet. Bir şey diyeceğim.
Fatih Bey, Fatih Bey, yine kızınıza şifonyer takarken yanlış yaptınız.
Aslında böyle olması gerekiyor.
<laughs> Ya yürü git. Ya bir şey fark ettik. Çok geç fark ettik ama fark ettik yani <laughs> o da çok önemli bir etken. Hiç fark edemeyebilirdik bu arada. Fark ettiğimizi neyse gösteriyorum. Ya bunu biz yaparken yani şu hiç mi aklımıza gelmedi? Bu ray varsa demek ki dışa doğru dönükse bu dışa doğru açtığını gösteriyordur. Yani bu neden alt kısma baksın değil mi?
Değil mi? Neden? Neden hepsini yaptım, dizlerim kırıldı yerde.
<laughs> Biz alt kısma bakacak şekilde ayarlayıp bir de ekstradan delik açtık. Allah kahretmesin ya. Neyse şimdi doğrusunu bulduk. Birazdan şunların hepsini düzelteceğiz. Okey şimdi biz şimdi
Aa bir saniye. Ha bunlar alt tarafı.
alt tarafı dedi, şunun alt tarafı. Tamam koyarız.
Evet.
Masayı ters çeviririz en son. Şimdi cuk diye buraya oturtuyoruz ve artık minifiximiz hazır. Buradan da yalandan vidalarımızı alıyoruz. Hop taş. Ben de dünya başıma yıkıldı herhalde. Ha Yusuf Dikeç. Güzel.
Bunun arkası hangisi oluyordu şimdi?
Ee, arkası mı? Şu.
Ne?
Bu. Şaka. Oradadır oğlum. Orada bir sürü şey var. Şudur.
Evet bu.
Yani niye bu kadar kastık ki biz? Okey şimdi.
Artık kalmadı.
Oğlum bana niye bu suikastı kurdun ki?
Ne oldu?
Elim sıkıştı.
Evet arkadaşlar, çer, çer, neydi lan bu? Çerçeve miydi?
Hı?
Çekmece, ha, çekmecemiz tamam.
Bu vida Beşiktaş'a gelen vida mı?
Aynen, domagoj vida. Oğlum vida varmış ya sende, ben de arıyorum bir saattir.
Kaç para lan bir vida? Ne kadar gelmişti o dönem? iki milyon euroya mı? Bir şeye gelmişti galiba.
Bu arada o şeyde milli takımda güzel oynadı ya yani. Keşke şunu da yarayayım öyle.
Kapat bakalım.
Evet, kapanmasına biraz zorluk oluyor.
Yani iki kişi bir kurulum bitti. Yani güzel durdu. Tabi arada küçük küçük milim farklarımız var. Buraya bakar mısın Fatih?
Dur ha.
<laughs> Ufak tefek minik farklarımız var. Milim. Ama anlaşılmıyor.
Çöp yazdık.
Ceylin Ada simetri hastası olarak doğmazsa her şey mükemmel olacakmış gibi hissediyorum. Dolabı da yarın kuracağız. Çünkü Fatih Bey, Fatih Bey, çekmeceyi açar mısınız?
Yorulduk. Kokuları. Tabii.
Göründüğünüzü kapatır mısınız? Sorunsuzdur. Biz bunu şimdi gösteriyoruz ki Fatih Bey'in hanımı Eylül bir hata yaparsa siz doğru takamadınız deyip bize yük...
Aga ben sana şu söyleyeyim mi? Bu dolap bizim var ya. Söylüyorum.
Oğlum videodayım ya. <laughs> Neyse, yüklenmesin diye değil mi?
Burayı biple.
Fatih Bey, Fatih Bey, terbiyemizi koruyalım. <laughs> Çocuğunuz geliyor. <laughs> Bu dolap gerçekten.
Oğlum bu daha açılmamış bir kutu daha var.
Bu dolap bizi üzmeyecek.
Bunda çekmece var. Dolap var. Askılık var. Bunun menteşeleri inşallah bunun içinden çıkar.
Çıkar çıkar.
Öyle pantoflarımı çeksene.
Neyse en azından bir adım atabildik bu arada bak. O iki adım attık hatta.
Evet. Bir saniye.
Mutlu musunuz Fatih Bey? Bakın Fatih Bey kamera
Oğlum duvara vurmuşuz. Heh. Hı.
baştan.
Aga ben yoruldum.
<laughs>
Dolabı ben kuracağım.
Ne?
Kuracağım.
Ne dedin? <laughs> Bir daha söyle. Şu an birkaç gün sonrasındayız ve ben bir şey öğrendim. Fatih gerçekten dolabın yarısından çoğunu kurmuş. Hatta Fatih değil, Fatih'in karısı Eylül kurmuş. Şimdi ben gideceğim oraya ve isyan çıkaracağım. Sen ve sen. Dolabı niye kurdunuz?
Sen bıraktın.
Beş gündür gelmediği için olabilir mi? O da bok gibi duruyor, temizlik yapacağız.
<laughs> Sen nasıl kurarsın o dolabı? Bütün suç senin.
Çocuk doğacak çocuk.
Çocuk nerede doğacak?
Çocuk geldi.
Bu sence doğuracak gibi duruyor mu? beş sene daha oturur çocuk anında.
Beş sene mi?
<laughs> Ya baksanıza dizmiş kocaman dolabı. Sayın seyirciler, buraya sansür koyacağım ama küfür etmeyeceğim ama siz anasına bacısına sövmüşüm gibi izleyin, tamam mı?
Şey raflar var.
Aa bunu sen kurarsın.
Ha?
Rafları takarsın.
Rafları takarsın.
Oğlum Fatih senden her şeyi oturtmuşsun. Benim bir şey yapma. Fatih bunu nasıl yaptın? Oğlum bunu ters mi yaptın sen?
Yok.
Süpürge çalıştırabilir miyim?
Evet evet mikrofon var bende.
Bana mikrofon ver.
Evet sana mikrofon vermeyi unuttum. Allah kocan kere belanı vermesin seni, tamam mı Eylül?
Kocam kere verebilir, ben kocam okey.
Aynen. <laughs> Allah Allah. Bu bunun değil bence ya.
Mi takacaktık o konuda şeydi.
Bu yani bu bunun değil çünkü.
O buranın buranın. Buranın bak şimdi.
Otur bakayım.
Ben oturtayım, sen vidala. Git içine.
Aslan parçası, ben de şunu diyorum, aç.
<laughs> Açamazsın. Olmuyor öyle.
Al şimdi otur.
Kardeşim bak. Bunu
Oğlum ben buna yaslanırken dak diye gitmeyeyim. Çabuk hadi gel.
ben onu şey yaptım, çiviledim.
Fatih bu arada ben senden daha kalıplıyım. Ben niye giriyorum buraya?
Tut o zaman bunu sen.
Ya verdik yeterliğe bakar mısın? Bu ne outfit check ya?
Sen Oğlum benim damatlık terliğim hakkında doğru konuşur musun?
Utanmadım bu derle para verirken ya.
Ben vermedim ki, eller verdi. <laughs>
Damatlı onlar mı alıyor?
Yani çeyiz... Aa! Şu an az önce hayal ettiğim şey başıma geldi.
Ben çeyiz damatlık... Bir dakika oğlum, damatlı onlar mı alıyor?
Evet.
Saçma salak konuşma lan.
Ay.
Karıma damatlık aldırır mıyım lan?
Ya niye bastırmıyorsun acaba sen de? Evet, kapak.
Bu arada değişmeyin, bu arada güzel duruyor.
Hayır be, ahşap yapılacağım.
Ha pardon beyefendi. Tamam tamam.
Oldu.
E bir şey soracağım. Sen bunu buraya bakar sıfır oturtursan bu yanındaki kapak nasıl gelecek buraya?
Bunu da biraz daha ilerleteceğiz ya balım.
Ha tamam balım. Ceku hazırsan çıkalım balım.
Tut dolabı. Çok azıcıkın. Aa geri. Tut beni. <laughs> Beni tut. Tut. Gidiyorum.
Eylül öldürecek bizi şu an. <laughs> Eylül anamı. Bak gel bu anı yaşamamış gibi yaşayalım. Gel.
Çeksene şurayı, çeksene. Evet, cefakar ana babaların ellerinden doğan.
Eylül'e bir şey söylemek ister misin?
Aşkım ben seni çok seviyorum. <laughs> Kızımızı da çok seviyorum. Ama böyle oldu. Bacağım şu an yok. En sevdiğim eşofmanım yırtıldı. Farkındaysan.
Okey.
Karım bir şey olmadı, sakın odaya girme.
Yok be, çöp olmadı, sakinleş. Ufacık bir bölüm gitti ya. Bu arada şey ya, kapağı yamuk takmışsın.
Götümle yaptığım. Şu an bu ne?
Evet, çok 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 çok. Şu iki kapağı takarken hiç yardım etmedim. Neden? Çünkü artık gına geldi. Bakalım Fatih Bey bu iki kapağı tek başına taktığı sırada nasıl bir ayar vermiş olacak? Heyecanla bekliyoruz.
Oo Selim Bey.
Şimdi kapatın bakalım Fatih Bey.
Selim Bey. Evet, hazır mıyız?
Ananı avradını <laughs> kapanmadı. Bakın bunlar menteşenin çöpleri. Bu da Fatih. Oku bakın Fatih. Ne yazıyor burada?
Aa iyi.
Oku bakayım Fatih.
Orta kapak menteşe.
Tamam. Fatih burada ne yazıyor?
Dış kapak menteşe.
Fatih peki sen bu menteşeleri ne yaptın?
Karıştırdım. Ama buldum. Bir dakika, buldum ki.
Neyse güzel. En azından nerede hata yaptığımızı bulmuş olmamız da bizim için çok önemli bir hamleydi bence.
Şimdi bize üç, beş tane kapak orta, beş tane kapak dış olması gerekiyor.
dört, beş, sekiz, on iki. Bizim marangoz Emirhan'ı aradık. Fotoğrafını şöyle şuraya koyayım. Başkanı aradık ve dedi ki oğlum siz gerizekalı mısınız? Dış kapak iç kapak menteşenin üzerinde deve vardır. Böyle bir bükülüm vardır dedi. Ve bize tam yedi dakika onu anlatmaya çalıştı. Biz en sonunda anladık. Bu orta kapak menteşesi. Gördüğünüz gibi dışa doğru bir çıkıklık var. Tam şu kısımda. Bu ise dış kapak menteşesi. Dümdüz gördüğünüz gibi. Biz bunu ayırt edemediğimiz için saatlerce salak salak uğraşıyoruz. Şimdi gerçekten takıp en son finish halini göstereceğiz değil mi?
Oğlum ben en başında anlamıştım.
Değil mi Fatih Bey? Fatih Bey!
Ben en başında anlamıştım.
Ya he. <laughs> Arkadaşlar merhaba. Merhaba yenge, nasılsın?
Şu an mutluyum artık.
Merhaba. Fatih'i görmek istemiyoruz daha fazla çünkü Fatih bizim anamızı ağlattı bugün. Ve gördüğünüz gibi sıkıntısız, sorunsuz bir şekilde artık oturtmuş bulunmaktayız. Tebrik ederim. Bir Fenerbahçeli olarak hayatımda ilk defa doğru bir şey yaptığını düşünüyorum.
Evet. Hayır lan, ilk defa değil bu arada.
İkinci doğru da bu olsa gerek.
İlk defa değil.
Bir dakika, niye ikinci ben oluyorum? Ben olmasam bu dolabı kurmazdınız.
Fatih öyle yapmazsan sevinirim. Bu şekilde bir kurulum gerçekleştirmiş. Ortaya bu tarz bir halı atmış. Yanlış bilmiyorsam oraya da sandalye gibi bir şey koyacaktın çocuk uyurken.
Atmadım.
Uyku sandalyesi mi demiştin? Ona benzer. Sadece şu raflar kaldı. Bunları da ne zaman takarız Fatih Bey?
Yarın.
Yarın tamam. Yarın ben altı gibi.
Su terazisini getir.
Okey, yarın su terazisini getireceğim. Akşam altı gibi bunları buraya takacağız. Ne yapıyor? Evet. Bu da Ceylin Adan'ın yeni kız kalan birisi.
Erkek kardeşim.
Merhaba. Hop. Şey bu iki bu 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 iki bu iki da na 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 na.
Halı bu değil bu arada. Lütfen bizim tarzımızı insanlara yanlış yansıtma.
Kilim.
<laughs> Hayır, bu değil yani. Komple bu odaya dair bir şey.
Ha, tamam ya buna benzer bir şey atacaksın. Ortamın rengine uysun diye ve ekstradan şöyle bir şey söyledi bana.
Evet, boyutu bence okey.
Şu gördüğünüz şeyleri ahşap yapacağım dedi. Ahşap detayı istiyormuş. Gri, yeşil ahşap falan. Ama siyah da güzel duruyor. Kötü durmuyor. Çünkü grilik var. Hafif siyahlık şeylik atmış.
Ama şimdi bak.
Renklik atmış.
Bu raflar şu şekilde olacak ya.
Okey.
Şu şekilde.
Evet, şu şekilde olacak.
Şöyle olmuş olacak. O da bunların böyle üstüne gelecek.
Kara.
Burada ahşap detay olmuş olacak.
Okey. Baktığım zaman beyaz ahşabı birleştirme fikri sırf iki tane raf parçası içinmiş. <laughs> Yani bir şey söylemeye gerek yok.
Hayır, bunları da ben seçtim. Sonra kulplara boyutu uyduramayız diye. Önce bunlar gelsin, sonra kulpları alalım.
Bu arada Fatih ne yaptı ne etti ve o topu şişirdi.
Ama şişmemiş o top.
Tam patlayacak.
Bu arada evet, çok mutluyuz. Bakın çok mutluyuz. Fenerbahçeli değilim ama Trabzonspor. Hamsileri yediler.
Çek.
Bir sonraki günden merhabalar. Burak'ın matkabını çaldık. Burak'ın şarjını, o kadar öldüm öldüm dediği şarjını çaldık. E, su terazimiz var ve Fatih'imiz var.
Bir de ben varım.
Şimdi gidiyoruz Fatih'lere. Ne yapacağız? O raf vardı ya dün takamadığımız. Onu takacağız. Dünden tek farkım yeşil giyinmem. Bir de şöyle bir kombin yaptım. Biraz şöyle mi göstereceğiz kombini? Evet. Bu şekilde bir streetwear oldum.
Ya sana mor beyazını alıp senin milkeyini yapacağız.
Tamamdır. Bugün mikrofonumuz yok. O yüzden Fatih Bey konuşurken sesinizi bir tık yükselterek konuşmanız gerekiyor.
Tamam.
O kadar da değil Allah'ın belası. Şimdi bir bakalım. Terazimizi ayarlayalım. Ee, bir tık daha sol aşağı mı? Sağ yukarı mı? Bir tık daha. Yok, o olmadı. Bir tık indir. Çok az. Tamam. Şimdi öyle kalman gerekiyor. Ben şeye getireceğim. Kalem. Aman kodum girmiyor ki. Heh.
Beraber çözebiliriz.
Hmm.
İstanbul hepimizin.
Siyasi şaka yapmayın.
Oğlum sen kim?
Ya banlanırsanız?
YouTube bu ya, bir şey olmaz. Her kitleden insan izliyor.
Üç gün sonra
Ya hak! Bir.
ya şey yapsak sanki.
Ne yapsak?
Öyle yapınca daha mı az kirlenecek Şan Allah aşkına? Elektrik süpürgesi yapsak.
Getir o zaman. Senin kocan burada topla oynayacağına yaşının başını geçti. Ne yapıyorsun sen? Utanmıyor musun?
Ben yapacağım, ben yapacağım, ben.
<laughs> Gel gel gel.
Şey gibi o.
Dur dur.
Gulp.
Oğlum bunu nasıl yamuk taktın ya?
Aşkım gel.
Oğlum. <laughs> Lütfen.
Zaten beni normal biri almazdı diye düşünüyorum.
Fatih. Neyse bir dakika bir dakika.
Hayır.
Oo Fatih. Fatih Bey, Fatih Bey.
Are my sunshine'larımı koyabilir miyiz?
Onu <laughs> hayır ya.
<laughs>
Subhanallah. Evet, dünyanın en iyi. Bakın bu arada.
Bize gelen kargo.
Bakın. <laughs> Eylem. Siz ne istemiştiniz hanımefendi? <laughs>
Ee, bir tanesinde güneş vardı. Bir tanesinde gökkuşağı vardı. Diğerinde de...
Güneş Bismillah yazıyor da size ne yazıyordu?
Hayır hayır. Hiçbir şey yazmıyordu.
Sunshine yazıyordu.
Dümdüz.
Bak Elif B T S. <laughs>
Gerçi bir tane sayılar falan da vermişler Arapça.
Lan.
Kaf, kef, her şey vermişler.
Lan bir dakika dur.
Yani şunu.
Aa.
Ha, onları göster şimdi kameraya. Ne diyorsun sen?
İstanbul hepimizin.
<laughs> Dur dur. <laughs>
Of! Şunun şurasında kaldı bir ay.
Valla senin çocuk bu hareket ederse sanki bir hafta kalmış gibi hissediyorum. Fatih basacak mı yukarıda?
Evet.
Tamam yeter. Oh bitti gitti. Maşallah. Hoppala.
Tamam, aferin.
Bitirdik. O halde ne diyoruz arkadaşlar? Olur da görüş...
Subhaneke ya Kerim, Tealeyte ya Rahim.
Hayır. Olur da olur da görüşemezsek diye. Neydi? Ye, günaydınlar, iyi öğlenler, iyi akşamlar. Truman Show.
Ben.
Sabahül hayır, sabahül nasıldı?
Good morning, good afternoon, good night.
Ay niye bana söylüyorsunuz hepiniz? Ben bilmiyorum hiç.
Good morning, good afternoon, good night.
You are my sunshine.
You are my sunshine. And then off the spot the mine.
Yapma ya.
Neydi baba?
Lütfen ya.
Daha fazla duramayacağım. Bay baysınız.